Zülfikar Ağa geldiler.
Gelsin.
Hünkârım,
Gel Zülfikar.
beni emretmişsiniz.
Yeniçeri Ocağı'ndaki vazifene son verdim. Azledildin.
Bilmeden bir kusur mu işledim hünkârım?
Malumun üzere Saray Hümayun'da 4 mühür bulunur. Biri benimdir. Biri Vezir-i Azam'ın. Bir diğeri baş haznedarın. Son mühürse Hasudabaşı'nındır. Yani senin. Derviş Paşa irademdir. Bundan böyle Zülfikar Ağa Hasodabaşımdır.
Hünkârım, bu benim için büyük bir şeref. Büyük bir onurdur.